Ravza'nın mutfağından baharatlı mısır tarifi. Yarım çay bardağı sıvı yağı tenceremize koyuyoruz. Yağın kızmasını bekliyoruz. Bir çay bardağı mısırı kızan yağın üstüne döküyoruz. Hemen ardından tuzumuzu koyuyoruz. Mısır tam patlamaya yakınken baharatlarımızı koyup karıştırıp kapağını kapatıyoruz. Bu arada baharatlarımız bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı zerdeçal, bir tatlı kaşığı kimyon. İsteğinize bağlı baharatları çıkartıp ekleyebilirsiniz. Ve baharatlı mısırımız servise hazır. Hepinize afiyet olsun.